Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlere Eva Cool Alman malı elli litre kompresörlü oto buzdolabının kısa bir tanıtımını yapmaya çalışacağım. Ben ürünü yaklaşık üç aydır kullanıyorum. Ee, ürün şu şekilde, burada bir küçük bir gözü var arkadaşlar. Küçük derken yani diğerine göre küçük ama yine de fena değil. Şöyle bakarsınız. Şurada büyük gözü var. Şurada su tahliyesi var arkadaşlar. Çünkü ürünü çok kullandığınız zaman ürüne terlemeler olabiliyor. Onu bezle siliyorsunuz ya da belli zaman sonra oraya gidiyor. Ürün yirmi dört volt kablo ile ya da on iki volt kendi kablosu ile geliyor. Bu içine gelmiyor arkadaşlar. Bunu ayrıca alıyorsunuz. Sadece şu on iki volt kablosu geliyor. <clears throat> Yani ürünü dediğim gibi üç aydır kullanıyorum. Ben çok memnun kaldığım için videosunu çekmek istedim. Ürün eksi yirmi artı on. Buradan ayarlıyorsunuz. Biraz sonra çalıştıracağım, göstereceğim. Aklıma gelmişken söyleyeyim. Şu kapaklar e, yön değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani bunu buradan çıkarıp bir saniye. Evet. Bunu buradan çıkarıp şu şekilde şöyle takabiliyorsunuz. Ben tek elle uğraştığım için biraz zorlandım. Normalde hiç zorlanmıyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde yani çift yönlü kullanabiliyorsunuz. Bence güzel bir özellik. Tekrar güzel takalım. Evet. Şurada bir tane doğrama tahtası var arkadaşlar. Güzel. Şimdi bir takayım fişe. Önce yirmi dört voltta çalıştıralım. Evet. Evet, taktık. Gördüğünüz gibi lambalar hemen yandı. L E D lam-, L E D lambalar. İçeri baya baya aydınlatıyor arkadaşlar. Kapatalım. Buradan açtığımızda burada Eco mod var. Benimki Eco modda çalışıyorum ben genelde. Diğer modda çalıştırdığımız zaman daha fazla, e, güç harcıyor. Buradan ayarlardan yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Akü koruması var.
Telefona bağlanabiliyorsunuz. Android olsun, iOS olsun fark etmez. Hemen onu da göstereyim arkadaşlar, bir saniye. Şu program. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde. Şuradan da ayarını yapabiliyorsunuz. Hakikaten tek elle zor oluyor. Şöyle dediğimiz zaman mesela şu an ben ne yapmışım? yediye beş ayarlamışım. Yani şu küçük olanı beş ayarlamışım. Büyük olanı yediye ayarlamışım. Ben bugün kamptan geldim arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Onu da söyleyeyim aklıma gelmişken. Kamptan geldim. yediye beşti. E, ortalama e, hava derecesi yirmi beş dereceydi. E, ben şu aküyle kullandım bunu. E, akünün şu anki voltajını bilmiyorum. Bakacağız beraber. E, bu aküyü ben öğlen on bir buçuk gibi taktım. Diğer gün öğlen on iki buçuk gibi çıkardım. Araç aküsüne taktım. Yani araç, aracın aküsünden aldım on iki voltu. Bunu almadım. Şimdi bir de buna bakalım. Hem de onu çalıştırmış olalım arkadaşlar. Önce şunu kapatalım. Şunu çıkaralım. Bunu ben nasıl, bunu ben nasıl çalıştırıyorum arkadaşlar? Hemen söyleyeyim size. Şöyle bir aparat aldım. Uçlarını bu şekilde. Artı artı eksi eksi. Küçük timsah uç aldım arkadaşlar buna. Bunlara bir saniye. Arkadaşlar kusura bakmayın, yani tek elle yaptığım için ara ara videoyu durdurup tekrar başlatmak zorunda kalabiliyorum. Şu an on iki nokta dört voltaj gösteriyor ama e, çalıştırdığı zaman muhtemelen voltaj düşecektir. Bir çalıştıralım. Evet, bağlantımı kurdum arkadaşlar. Dediğim gibi timsah, küçük timsahlara artı artı eksi eksi bağladım. Şöyle bir yirmi dört amper e, Safir'in jel aküsü arkadaşlar bu. Çalıştıralım. Bakın voltaj düşüyor. Bu daha düşecektir muhtemelen. on iki oldu şu anda. Şeyden bakalım. Ee, acaba yüzde kaç kalmış? Akümüz, ona bakalım.
Evet, voltaj burada on bir dokuz gösteriyor ama burada on bir buçuk gösteriyor arkadaşlar ve yüz altmışı daha kullanılabiliyor. Buradan da ayarlarını yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle artısını, eksisini, batarya korumasını yapabiliyorsunuz buradan. Bluetooth'ta bağlanabiliyorsunuz dediğim gibi. Buradan da açıp kapatabiliyorsunuz aynı zamanda uygulamayla. Yani uygulama bence güzel. Buradan bakın kapattım. Şimdi açıyorum. Bakın açıldı. Evet, yani buzdolabı bu şekilde arkadaşlar. Başka aklıma gelen bir şey şu an için yok. Yani tavsiye ederim. Çok kullanışlı, çok güzel. Soğutuyor. Ee, dereceyi eksiye aldığınız zaman biraz daha fazla güç harcıyor tabii ki. Ve hava sıcaklığı eğer daha fazla ise, mesela ben bugün yirmi beş dereceydi gittiğimde ama eğer otuz beş derece falan olsaydı muhtemelen bu batarya e, bana işte yirmi beş saat değil de yirmi üç saat, belki yirmi saat yetecekti. Bilmiyorum şu an için. Ve bunu fişten çektiğimde de bir saat hiç takmadım. Ee, daha sonra kullanmak zorunda kaldığım için kapağı açıp kullandım. Ee, bir saatin sonunda hiçbir şekilde sıcaklık değerleri düşmemişti içerisinde. Yani yine yediye beşti. Ee, bu kaç saat daha giderdi bilmiyorum. Belki biraz daha giderdi ama e, ne kadar giderdi onu deneyemedim. Ama bir saatini sıcaklık gitmeden gözlemleyebildim. Ee, söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Ee, sormak istediğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Şöyle, şöyle yapalım. Son kez bir video resim atayım. Kuplar da sağlam. Onu da söyleyeyim. Hani öyle şey değil. Bayağı, bayağı ağırlığı taşıyor yani. Şurada değerleri var.